Evet, Güney Afrika'dan sonra zaten Avrupa'da da bir aydır izliyoruz aşağı yukarı nasıl seyrettiğini, Avrupa'yı nasıl etkisi altına aldığını ve bu esnada Avrupa'da kısıtlamaya tekrar dönüldüğünü maalesef görüyoruz. Ve Türkiye tabii hemen Avrupa'nın yanı başında. Ee, bizde de işler nispeten durağan ve e, hafif olumluya dönüş e, var gibiydi. De, ölüm oranlarında da bir aşağı yönlü e, ve vaka sayısında aşağı yönlü e, seyir başlamıştı. Yalnız tabii artık Avrupa'nın dibinde olmamız nedeniyle ve İstanbul'un tabii bütün birçok ülkenin e, uğrak yeri olması nedeniyle e, Omikron'un İstanbul'a gelme ihtimali zaten her zamankinden çok yüksek idi diğer şehirlerimize göre. E, dolayısıyla zaten Bakan Bey'imiz, Bakan Bey'in açıkladığı gibi Omikron Türkiye'ye geldi ve bu geliş maalesef e, geldiği rakamlarla kalmayacak. Çünkü çok hızlı yayılıyor gerçekten. Özellikle gençler e, tabii sık sık bir araya geliyorlar kafelerde, başka yerlerde, özellikle kütüphanelerde vesaire. E, o ortamlarda tabii nispeten az korundukları için ve korunmadıkları için de bu virüs bir, bir tane virüsün olması yetiyor. Herkese bulaştırabiliyor oradan. Maalesef şu anda <clears throat> özellikle bizde üniversite çağındaki gençlerde özellikle bu virüsün arttı, arttığını ve artmaya başladığını gözlemliyoruz bu genç popülasyonda ve bunun e, önümüzdeki süreç içerisinde birçok kişiye de yayılacağını tahmin ediyoruz. Yani bu süreç e, olumsuza doğru gidecek şu anki olumlu tablo. Yani Delmikron'un oluşması için bence erken ama bunun oluşuna dair henüz bir kanıt yok. E, bu daha bir zaman alacak bir süreç. Yani şu anda e, gözlemlediğimiz omikronun çok hızlı yayıldığı ve çok hızlı yayılan bir virüsün zaten bir önceki virüsü ortadan kaldırması. Zaten ona yaşam hakkı tanımadığı için, kendisi çoğaldığı için e, insanlar üzerinde bütün her yeri omikron kaplıyor. Delta tabii bir süre sonra kaybolacak. E, ve her mutant virüs de tabii aşıyı zorluyor, yani daha önce üretilmiş aşıyı. Normalde aslında beklenti bir yıla yakın zaman içerisinde böyle bir virüsün çıkacağı idi. Yani on ayda falan çıkar diye tahminler öyleydi. Ancak e, omikron e, yani genetik materyali büyük bir kısmını değiştirmiş virüs e, daha erken ortaya çıktı. Yani işte altıncı ayda falan aşılardan sonra. Dolayısıyla bir miktar orada bir hedefte sapma oldu. Beklentilerin dışına çıkıldı ve şu anda maalesef aşıların büyük bir kısmı, e, tabii şöyle diyeyim, bir kısmı tabii tamamen etkisiz değil ama etkisi az olabilir endişesi yaşıyoruz. Ama e, BioNTech için konuşacak olursak BioNTech'in bile e, şu anki Omikron'a etkinliğinin ne kadar olduğu tam bilinmiyor. Ama Yüksek antikor düzeyi sağlanır ise ancak o şekilde omikron üzerinde bir etki elde edilebileceği düşünülüyor. Bunun için de en kısa zamanda tekrar bir rapel hatırlatma dozu olması öneriliyor. Her antikordan kaçış sizde ciddi hastalık ihtimali ortaya çıkartıyor. Tabii BioNTech şimdi yani m R N A aşıları şu an yeniliyor kendini biliyorsunuz. Zaten onlar bir yıl içinde bekliyorlardı böyle bir yenilemeyi ama daha erken oluştuğu için şimdi omikron da dahil yeni çıkan varyantları da içeren yeni virüs aşıları oluşturuluyor şu an, çalışılıyor. Muhtemelen Şubat-Mart gibi onlar hazır olacak ama Şubat-Mart'a kadar peki ne yapacağız? Yani çünkü bu iki ay en kritik ay. E, o salgının da olanca hızıyla devam ettiği dönem. Bu dönemi de işte antikor yüksek tutarak geçirmemiz öneriliyor. E, doğru bir yaklaşım yani çünkü başka bir seçeneğimiz de yok biliyorsunuz. İlaç seçenekleri de e, çok şey değil şu anda. E, henüz e, tam olarak oturmuş bir ilaç tedavisi de e, söz konusu değil ama belki o da birkaç ay içinde gerçekleşebilir, bir, bir rayına oturabilir. E, saha dediğim İstanbul için söylüyorum. Yani İstanbul'da vaka artışı bir haftadan beri oldukça hızlı seyrediyor. Yani yukarı yönlü bir seyir başladı. Ancak dün itibariyle artık Türkiye'de bunu hissetmeye başladı. İstanbul artık tamamen ortaya çıkmaya başladı. Ağırlığını koymaya başladı. Gerçekten hani İstanbul'da vaka sayısı çok yüksek. Yani önümüzdeki günlerde çok daha yüksek sayılara alış, alışın. Onları bekleyin yani. Aslında tabii Avrupa'da da en büyük sorunlardan bir tanesi. Şu anda onlar da kara kara düşünüyor. Yani çünkü yılbaşı insanlar hep bir araya geldiği ve gelmek istediği bir dönem. Avrupa'da özellikle, Türkiye'de de tabii aynı şekilde yeni yıl kutlamaları için hazırlıklar yapıldı. Yani bu zaten vaka sayısını patlatacağı belli. Yani çok o net. Onun altında hiçbir şey yok ama tabii insanlara da bunları yapmayın demek ne kadar etkili oluyor? Şu iki yıllık aşan süre içerisinde zaten tavsiyelerin artık yarıya indiği, uygulamaların tavsiyelere uyumun çok yarıya indiğini, hatta daha aza indiğini görüyoruz. Onun dışında tabii insanların bir yeni yıl kutlamalarını engellemek çok mümkün gözükmüyor. Ama tabii tavsiye niteliğinde çok dikkatli olmalarını önerebiliriz ancak. Ama şu gerçek, işte Kurban Bayramı'nda nasıl hatırlarsınız bir patlama yaşamıştık. İşte Kurban Bayramı'nda nasıl hatırlarsınız bir patlama yaşamıştık. Birbirine insanlar ziyaret etmişti. Bu yıl başında da bir tane virüs yeterli oraya girmesi. Yani bir virüs girdiği zaman otuz kişi varsa otuzu da enfekte olur. O derece kötü bir virüsle şu an karşı karşıyayız maalesef. Bu virüs olmasaydı aşağı yönlü hareket hakikaten Türkiye için çok olumluydu. Delta ile birleşip daha ağır hastalık yapabilir hale gelebilir. O da korkutucu bir gelişme. O yüzden bize düşen şu an için virüsün çoğalmasını engellemek. Gençler dahil herkes ağır geçirebilir. Ee, tamamen kişisel faktörler burada önemli. Dolayısıyla tek yapmamız gereken e, en güzeli korunmak. Yani benim kendi şahsi görüşüm, kısıtlama olursa da çok geç dönemde olur. Yani biz bayağı bir uzun süre deneriz yani bu hastalıkla yaşama nasıl oluyor diye gözlemleriz diye düşünüyorum. Çünkü biz Avrupa'dan ciddi anlamda ayrışıyoruz sağlık sistemi açısından. Bunu çok net gördük yani bizim sağlık sistemimiz hakikaten çok uzun bir süre bizi idare edebilecek E, düzeyde yani şu anda. Kapanmaya kriteri asıl nedir? Yani bir ölüm oranlarının çok yüksek olması ki onun da nedeni sağlık sisteminin çökmesi. Yani sağlık sisteminin çökmesi önemli bir kriter. Bütün hastanelerimiz dolar taşar, artık e, hastaneler alarm vermeye başlar. Sinyaller kötü, kötü yönde olur. Artık bir işin ucundan tutulamaz hale gelir. Işık görülemez tünelde, o zaman artık kısıtlamaya gidilir. Çünkü kısıtlama bizde artık e, zaten hani iktidarımızın da söylediği gibi işte Cumhurbaşkanımızın pek e, düşünülmeyen bir şey şu anda. Bence de çok şu anda gerek yok zaten. Üniversite eğitimi tabii online bir seçenek. Çok da güzel uygulandı geçen sene. Salgın tabii bu seyirde devam ederse ve üniversite öğrenciler arasında bu şekilde artmaya devam ederse gerçekten hani o gündeme gelir. Öğrencilerimizin tabii sık enfeksiyon geçirmeleri, dersleri devamlı aksaması zaten bunu doğal olarak bunu gerektirir. Ee, şu anda da ona doğru bir gidiş var gibi gözüküyor maalesef. Öğrencilerimizde e, o şekilde artışlar görürsek biz de eğitime online'a devam edebiliriz. E, tabii liselerde de, ilkokullarda da, ilköğretimde de vaka sayısı artar da zaten bunun önüne geçilemez hale gelirse o zaman orada da bir süre daha online'a, özellikle şu omikron dalgasıyla birlikte influenza da şu an çok aktif. Dolayısıyla şu dönem geçene kadar belki kısa bir süre online'a dönülebilir. üç kat arttı diyelim. Yani rakamsal verecek olursak gerçekten şu anda salgının en yoğun yaşadığımız dönemlere yakın dönemdeyiz şu anda. Hani onu belki hastane bazında hissetmiyoruz ama başvurular bazında hissediyoruz günlük. Binden fazla başvuru var. <clears throat> Bu daha önce normal zamanlarda üç yüz kişi falan oluyordu. Çift maske takılması ya da N doksan beş takılmasını en azından böyle kalabalık ortamlarda önerebiliriz vatandaşlara. Toplu taşıma olmadan büyük şehirlerde bir yerden bir yere gidilemiyor. İş, işler, hayat devam ediyor. Ya bir süre daha dişimizi sıkmamız gerekiyor. Ya gerçekten herkes çok sıkıldı, çok bunaldı ama görüyorsunuz yakınlarımızı kaybediyoruz. Her şey allak bullak oldu. Yani bütün Ee, bütün bütün camialar aslında şu an allak bullak, insanlar allak bullak oldu. Şu an bir türbülanstayız. Yani o türbülansı e, geçmek için biraz daha sabretmemiz gerekiyor. Bize düşen neyse herkes kendi kendi görevini yerine getirmek zorunda. Bu virüsün varlığını bir kere inkar etmeyeceğiz. Bunun var olduğunu kabul edeceğiz ve ona yönelik ne tedbir almak gerekiyorsa da üstümüze düşeni yapıp o tedbiri alacağız.